Necipciğim, evet Necipciğim. Çorbamız hazır. Bir tadına bakayım. Hmm, çok güzel soğumuş da. Şimdi hadi bakalım. Ay ilk gün ya. Şimdi gelenlerin ardı arkası kesilmez ha. Ah, zamanla azalır eksilir. Bir bakmışsın sadece ailen kalmış.
Merhaba güzel evladım.
Buyurun.
Ben yan komşu Nazmiye. Halime telefon etti, benden bir şey istediydi, o yüzden geldim.
Ha, e, buyurun. E, peki Seda Hanım'ın haberi var mıydı?
Yok aman olmasın zaten. Gençler pek inanmaz, anlamaz bu tür şeylerden.
Ne tür şeylerden?
Kurşun dökeceğim evladım. Nazar falan varsa çıkıp gitsin diye.
Aa,
İyi gelir.
bence de iyi gelir. Biliyor musunuz? Ben nazara inanırım.
Sevdim seni kızım. Bu olmak üzere güzel kızım. Sen bir örtü ört üstüne. Ben de geliyorum kurşun soğumadan.
Tamam. Necipciğim, şimdi sana kurşun dökülecek tatlım, tamam mı? Bu pikeyi kafana örteceğim. Oh, anne yüreği her şeyi deniyor işte.
Oo, bak görüyor musun? Bak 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 gözlere bak. Nazar var nazar. Bak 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 bak.
Aa.
Nazarlara geldi yavrum, evladım. Ah ah. Aslında daha önce yapmalıydık bu işi hastanedeyken. Söyledim ama malzemeyi içeri almadılar.
Necip'e de gösterelim mi? Dışlandığını hissetmesin.
Tabii tabii. Bak Necip oğlum bak. Bak yavrum nazarlara gelmişsin. Koca koca gözler var. Ah yavrum benim ah ah.
Şey, affedersin siz devam edin. Benim biraz işim var. Ben hemen geleceğim, tamam mı?
Tabii kızım işine bak sen.
Tamam.
Ben hallediveririm iki dakikada.
Efendim? Hı. Hayır anlamıyorum. Niye zorluyorsun ki? Hay Allah'ım ya. Ne? Şehir dışına mı çıkıyorsun? Benim niye haberim yok? O da nereden çıktı? Hay Allah. Ya bırakamam. Yalnız diyorum.
Demir, benim acil on on beş dakika bir işim çıktı. E, dayının yanında oynasanız olur mu?
Olur da ne vereceksin karşılığında?
Okuldan kaçıp PlayStation oynadığını unutacağım mesela.
Tamam tamam. Bitsin şu ilk yarı, geliyoruz şimdi.
Olmalı değil de sen dün porno filmdeki kadını görecektin ha.
Oyna deseler oynardın yani.
Tabii oynardım lan.
Öldürdü kızım.
Aman.
İyi olacak inşallah evladım, iyi olacak inşallah.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, Necip'i görmek için gelmiştim.
Aa, buyurun içeride. Buyurun. Aa, buyurun buyurun. Alayım ben. Buyurun.
Rica etsem Necip'le biraz yalnız kalabilir miyiz? Uzun sürmez.
Çorbayı içirseydim.
Ben içirebilirim.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Anlatayım ben size. Şimdi önce kafasını dik tutuyorsunuz. Ağzını açıyorsunuz. Kaşığı yarım doldurup boğazına doğru itiyorsunuz. Sıvıyı bırakıyorsunuz. Ama önemli olan boynunun dik durması, tamam mı? Sormadan edemeyeceğim. Saçlarınızın rengi altı otuz altı mı?
Ay yok. Yedi bir küllü kumral. Konel marka. Tavsiye ediyorum, saçları hiç yıpratmıyor.
Çok güzel olmuş. Yani teniniz beyaz ya, o yüzden acayip yakışmış.
Çok teşekkür ederim.
Peki, kolay gelsin.
Necip. İlişkimiz başlayalı fazla olmamıştı zaten.
Şu örtüyü ayaklarına ser kızım. Çabuk şu pembe örtüyü. Örtü ver ayaklarını. Çabuk kızım, çabuk.
Teyzeciğim rica etsem beş dakika müsaade etseniz.
Dur hele kızım. Bu işler aceleye gelmez. İşim bitti, gidiyorum zaten. Allah Allah. Allah. Kahveni al da bir gün gel. Falına bakayım senin.
Cidden mi? Ben bu yaz evleniyorum biliyor musunuz? Balayına gideceğiz. Bakalım bilebilecek misiniz?
Hadi hayırlısı bakalım kızım.
O zaman kahveye gelirim size.
Beklerim kızım, beklerim.
Ha, nasılsın Nazmiye teyze?
Sağ ol evladım. İyiyim, iyiyim, sağ ol. Hadi hoşça kal kızım.
Ayağınıza sağlık. Güle güle. Ben çıkıyorum. on beş dakikaya kadar gelirim.
Tamam tamam merak etme. Siz dayımın sözünü ettiği kız arkadaşı olmalısınız.
Hayır değilim. Okuldan arkadaşıyım ben.
Üniversiteden mi?
Hayır.
Liseden de olmaz. Erkek lisesinde okudu dayım. Ortaokul olsa ben de bilirdim. Aramız iyiydi o zaman. Pek arkadaşı da yoktu zaten.
Sorguya mı çekiyorsun beni?
Ben sadece arkadaşlık edeyim dedim dayımın yerine sohbet edeyim. Biz sizi yalnız bırakalım en iyisi.